SÜKUT, evet, susmak. Her şeye, kifayetsiz her kelimeye, kelimeyle mana bulan cümleye, belki de konuşmamız gereken yerde bile susmak. Hani insan bazen aşılmaz bir girdapta hisseder ya kendini. Hani kimselerin anlamayacağı derde müptela olduğunu zanneder. İşte sen de şu hali vaziyetteyken söyle, ey gönlüm, neden susarsın? Cevap ver muhatabına. Hani mücadele ehli olduğunu söylerdin? Hani mücadelesiz hayat boş ve anlamsızdır derdin ya. Yoksa seni susturan bir güç mü var? Bu korkulu gözlerden sinyal veren masumane ışınlar niye? Hani sen demez miydin? Yarınlar yorgun olanların değil, bedel ödeyenlerin olacaktır derdin ya. Öyleyse söyle deli gönlüm. Yoksa seni sükuta gark eden vefasız bakışlar mıdır? Kendini bilmez, mum ışığından medet uman imansız bedenler midir? Hani insan bırakır ya kendini bazen dünyanın akışına. Yoksa sen de o alemin deryasına mı daldın? Gönlüm, susma diyorum sana. Zorlama bu acizin kalemini. Belki de soru işaretlerim şimdiye kadar yanlış halkalara kondu. Yoksa seni susturan Müslümanların tefrikayla bütünleşmesi midir? Yoksa Halep'e mi ağlarsın? Yoksa aziz belde Filistin'e mi, Gazze'ye mi, masumlara mı? Bilemedim mi? Ha gönlüm, bunlar mıdır seni mana aleminde ki sükuta gark eden? Öyleyse haklısın be gönlüm, haklısın. Belli ki kelimelerin kifayetsizliği seni buna sürüklemiş.